Selamun aleyküm beyler. Mala bakın. Ha maşallah, havada sıcak. Hayvanlar da sert. Buraya oturtturmak bile canımızı aldı. Çok güzel bir takım mavi çayka. Kuşlar hazır takım, hazır eş. Bademleri mademleri mükemmel. Görüyorsunuz dişi kanat işlemeli dantellilerden. Erkek düz mavi. İkisinin de altından her ırkı da getirttirebilirsiniz. Kuşların renkleri, kombinasyonları harika. Sağlıkları zımba. Hazır eş, hazır takım. Her zaman denk getiremezsiniz. Kuyruklarında, muyruklarında hiçbir leke yok. Paça boyları harika. Bademleri yerinde. Çok güzeller maşallah. Abi alın üretin. Tabanı 2000 liradır. Bilginiz olsun. Tabanı 2000 lira arkadaşlar. Çok ölüyor bunların fiyatları. Tabanı 2000 lira, kaldığı yerde gider. Haberiniz olsun. Hazır takım, hazır eş. Ensedeler şu an kuşlar. Renklerine filan, paça boylarına bir bakın abiler. Mal ceviz. Değil mi oğlum? Sertler. Ellemeye de gelmiyorlar. Kaçıyorlar hemen. Temizliklerine bir bakın. Tertemizler maşallah. Bak, durmuyorlar yerinde. Değil mi oğlum? De yerinde dursa o kızım. Kızımız bu. Rengi mengi harika. Damat da bu. Damat işsiz güçsüz yalnız. İşi yok. Free takılıyor. Ama işte gençler birbirini sevmiş. Bize ne yapmak lazım? Bize de halt yemek düşer. Bunları böyle evlendirmişler. Açılış serbest değil arkadaşlar. 2000 lira tabanı var.